C C lan.
Oğlum ne be?
Onlar C.
Hepsine sıfır vurdum.
Guardian oğlum.
Etkiler herkesin, nefesi keser kesin. Benim herkesi, o da benim herkesim.
Ne kaç
Serseri bir çocuk,
Nasıl? Ya oğlum
Lan adam var.
o ise prensesim.
Vandal ölüyorum bismillahirrahmanirrahim.
Bana değil ona ait artık herkesim.
Falan filan deme yani.
Penisim, göğsüm, omuzum ve yüzüm, hüznüm, gülüşüm, bir düşün düşüşü, üzerine üşüşür.
Allah'ım da dikkat sistemini alsa amına koyayım.
Soğuk küçük kıçım kaldırımlarla öpüşür. Nefesim daralıyor ondan bir gün ayrı kalsam. Kara bulut çöküyor ondan bir gün ayrı kalsam. Işığı göremiyor, dört duvar içine kapanıyor. Kafamı sikin eğer olur da bir gün ayrılırsam.
Lan.
Farklı oysa önemi yok, göremiyorum. Dünyam onsuz dönemiyor.
Siksen göstermem.
Kadehte şarap var içemiyorum. Önümde bir yol var yürümüyorum.
Ananın am.
Sonunda yoksa bir önemi yok.
Böyle abi.
Bunları görünce kaçacaksın hep, sonunda kalacaksın hep tek. Belki gerekiyor destek, ne kadar istesen de gelmez. Gelse de artık bak çok geç. Sana umudunu vermez, umudu keseceksin hepten.
Aa mal. Şaka mısın? 147 ya.
Eller eten, bedenler emanet eten. Bana müjde ver cennetten, benim cennet gözüm ahiretten.
Koşuyorum ben.
Eller eten, bedenler emanet eten.
Aa heaven.
Bana müjde ver cennetten, benim cennet
Aha bu ne? Enes.
Ama.
gözüm ahiretten.
Kaldırayım mı? Silah ne?